Değerli izleyicilerimiz, PaTV Ekonomi Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Merve Tutan. Bugün ülkemizde ve dünyada öne çıkan ekonomi haberleriyle karşınızda olacağız. Avrupa Merkez Bankası üyesi Kazaks, Avrupa Merkez Bankası'nın yeni para politikası aşamasına girdiğini belirtti. Avrupa Merkez Bankası Yönetim Konseyi üyesi Martins Kazaks, Jackson Hole'de sempozyumunda yaptığı açıklamada enflasyonun yüzde iki hedefinde olduğunu ve son verilerin faiz indirimi gerektirecek kadar değişmediğini söyledi. Kazaks ayrıca artık aktif müdahaleden çok ekonomiyi izlemeye odaklanabileceği yeni bir para politikası aşamasına girdiğini söyledi. Avrupa Merkez Bankası Haziran'da mevduat faizini yüzde ikiye çeken sekiz indiriminden sonra Temmuz'da ek gevşemeye gitmedi. Kazaks, Yönetim Konseyi'nin gelecek ayki toplantısında faizleri sabit tutma eğiliminde olduğunu belirtti. Kazaks, ekonomide hem iyi hem de kötü haberler görüldüğünü ancak bunların politika kararlarını değiştirecek kadar büyük olmadığını ifade ederek “Bence hala iyi bir noktadayız” dedi. A B D ile Avrupa Birliği arasındaki ticaret anlaşmasının belirsizliği azalttığını vurgulayan Kazaks, ancak çoğu ihracatta uygulanan yüzde on beşlik tarifeler büyüme üzerinde hala baskı oluşturuyor. Ayrıca Çin'in ucuz ürünleri bölgeye yönlendirmesi ek riskler yaratıyor diye ekledi.